Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif hoş geldi, sefa geldi diyoruz. Bugünkü noktamız Osmanbey Dondurma Künefe. Yanımızda Hasan Usta ve ekibi var. Hasan Usta, hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyiz.
Ramazan nasıl geçiyor Kemal Usta?
Bayağı yorucu geçti bugün. Artık bundan sonra rahatlarız ama.
Ah, <laughs> yavaş yavaş rahatlarsınız.
Gruplar falan ağırlamıştınız geldiğimde ama ben çok rahatım şu anda.
İnşallah.
Neden? İftarımı yaptım. Orucumu açtım.
Bir tatlandırmak lazım damağı.
Yemeğimi yedikten sonra şöyle bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk yapmam lazım.
Yani tam yerindesiniz.
Çok tatlı şeyler karşımda şu anda görüyorsunuz.
Evet. Şimdi bugün künefe yiyeceğiz ama bu künefe bildiğimiz künefelerden değil.
Biraz farklı.
Sütlü künefe.
Evet.
Sütlü künefe.
Evet, biraz yumuşak olduğu için evet süt süt ve su yerine süt kullanıyoruz.
Kıvamı süt mü oluyor şimdi? Su yerine süt kullanıyor. Abi sen bize bir
Biraz daha yumuşak
Ben
dondurmalı güzel bir
pişiriyor.
hep ilginç şeyler görüyorum sizde.
servis yap.
Hep ilginç şeyler görüyorum ben sizde.
Şimdi servis nasıl yapılıyor?
Biz ilginciz, ondandır.
Arzu bakarsan bir saniye bir açsın Hasan Usta.
Kes bakalım.
Yapalım abi.
Sen dondurmayı neli istiyorsun Arzu? Ben limonlu istiyorum bunun üzerine.
Ben Arjantinli istiyorum.
Arjantin. Japonya var mı?
Yok.
Amerika var mı?
Türkiye var mı? Türkiye var mı?
Türkiye her zaman var.
Ben bir şey istemiyorum.
Abo, Türkiye, hepsi Türk malı. Made in Turkey. <laughs> Oh, yalnız.
Evet. Bu da sanırım benim oluyor.
Evet.
Evet. Kemal'e Kemal'e fazla verme.
Diyorlar ki, Ali diyorlar ki, değerli izleyiciler, hep
Oh.
Evet.
söylüyorlar, Ali ile Arzu çok yiyor, nasıl kilo almıyor? Sonra diyorlar ki bir de, çok fazla kilo almışsınız. Beni görüyorlar böyle, Ali'yi görüyorlar. Ali ne olacak beşin sonu?
Vallahi kesime gireceğiz. Kurbana bir şey kalmadı. Değil mi abi?
Yani bilmiyorum, gerçekten formda mıyız değil miyiz?
Allah yardımcın olsun. Yok, siz formdasınız yani.
Olmaz.
Biz değiliz. <laughs>
Formda olmayan benim şu anda.
Vallahi bilmiyorum artık.
Gayet iyi. Yok bu
Vallahi
Yani.
şey Türk göbeği, Türk.
kilo alsam da, Ali kilo
Hasan Usta'nın yanında gayet rahatım.
Aynen.
Sıkıntı yok.
alsam da ben bu lezzetlerden vazgeçmem.
Evet abi biz yemeğe başlayalım, başlayalım.
Mümkün değil.
Ben dayanamayacağım.
Evet, bence de.
Sen bana bir limon at abi üzerine.
Şundan almak istiyorum.
Limon.
Arjantin istiyorum.
Şöyle limonlu dondurma nasıl olacak?
Sıcak ve soğuk nasıl olur diye düşünüyorsanız vallahi harika oluyor.
Limonlu dondurma. Vallahi ilk defa böyle bir deney, deneme yapacağım Arzu.
Dondurmalı künefe.
Arzu bakalım tadına. Kemal Usta'ya ikram edebilirsin benden. Fıstık tarlası var ya abi.
Yani şimdi bilmiyorum. Hani bana?
Fıstık tarlası olmasa yap.
Bu benim.
Böyle fıstık kullanmaz yani.
Hangisi benim? Ali.
Abi iki yüz on milyon yazık günah, bize de günah.
Ali burada yanlış şeyler oluyor. Hangisi benim yani?
Vallahi Arzu seninle biz fıstık muhabbetine girdik.
Telafi edelim, durun.
iki yüz on milyonmuş bak fıstık. Gerçekten.
Yani baktılar o potansiyel bende var. <laughs> Baya baya yer dediler. Görüyorsunuz.
Yanına bir tane daha bunlardan koyalım mı?
Şimdi bu işin en lezzetli kısmı lezzete bakalım.
Görüyorsunuz.
Buyurun.
Abi şunu söyleyelim. Dondurmayı tamamen Hasan Usta ve Kemal Usta kendileri yapıyor. Hiçbir yerden alıp satım yoktur. Biz bizzat şahit olduğumuz için gerçekten dondurmalar, ben sade fıstık, çikolata o favori ama bunlar da iddialısınız.
Yok, kesinlikle hepsi kendi imalatımız bizim.
Yalnız Ali, künefe künefe gerçekten çok lezzetli olmuş.
Biz dondurmalar ve kadayıfımızda hepsini iddialıyız.
Çok hafif.
Afiyet olsun.
Yani e, künefe yediğinizi anlamıyorsunuz.